Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda size Emrullah'la beraber drag click mouse'ları derledik. Yani ikinci partı bir yaptık. Beğenildi, tutuldu. Neyse Emrullah, nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor hayat?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, okullar da başladı. Umarım dersler mersler iyidir.
Bizim sıfır geçti. Neyse, o konuyu açmayalım.
Aa, şey, <laughs> Evet Emrullah.
Arkadaşlar, şimdi size ucuz fiyat performans mouse'ları derledik. Bir ben olmak üzere bir de etkari olmak üzere size bu mouse'ları en güzel şekilde ince ayrıntılarına kadar anlatacağız. İlk mouse'umuz Rampage SMX G65.
Evet arkadaşlar, bu Rampage'lerin genel olarak bazı, hatta genel olarak neredeyse bütün hepsi drag click yapmaktadır yani. Yapıyor yani, bayağı yapıyor, tırt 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 gidiyorsunuz. Bu mouse'da da rahat rahat 8-15 CPS'e kadar, tabi zorlarsanız, mesela atıyorum ki profesyonel bir mouse kullanabiliyorsunuz. Para bitti. Para yok. Gittin bu mouse'u aldın. Tırt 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 ne yapıyorsun Emrullah?
Godbridge, Godbridge.
Aynen, Good God Bridge'i çok rahatlıkla yapabiliyorsun. 8-10 CPS, 8-15, hatta 15'e çıkmanız kolay, rahat yani. Bunlarla tabii long drag click falan yapabileceğiniz mouse'lar değil. Yaparsınız da böyle teli öğrenebilecek kadar değil. Moonwalk, God Bridge, Brezilya yapmak için mouse'lardadır. Bunun fiyatı da neydi Emrullah?
Fiyatı 450 ile 400 arasında değişir arkadaşlar. İkinci elini çok bulabileceğinizi zannetmiyorum. Bu mouse'un sweet point yani tatlı, tatlı noktası nere derseniz, ben bu mouse'ları daha önce kullandım. Arkadaşlar, tekerleğin birazcık çaprazında yakın şöyle. Oradan yaparsanız mouse'unuz asla kaymaz. Neyse, diğer mouse'umuza geçelim. GameTech Prime. Arkadaşlar, GameTech Prime yaklaşık 12-15 CPS arasında, belki 18'e kadar da çıkabilir. Long'u söylemiyorum. Long bu mouse'larda çok saymaz. Godbridge yapabilmek için çok uygun. 15 CPS'e kadar çıkabilir. Moonwalk Brazil için de uygundur. Ama çaprazda biraz sıkıntı yaratabilir. Çünkü çaprazda arkadaşlar biraz daha böyle long yaptığınız için bu mouse'larda çok long olmaz. Short olur. O yüzden bu mouse'u çapraz Godbridge için çok tercih etmiyorum. Telly Bridge zaten öğrenemezsiniz. Bunlar ucuz mouse'lar. Ne beklersiniz? Ondan sonra bu mouse'ları Valorant, Minecraft, her türlü oyunu oynamak için alabilirsiniz. Sensörü çok iyidir.
Minecraft için zaten çok uygun sensörleri.
Yaklaşık Evet. Fiyatı 400 lira falan değil mi kanka?
Aynen. Biz zaten bulabildiğimiz şey en uygun linkleri falan koyacağız zaten.
400 lira falan.
Sponsorluk falan yok. Koyuyoruz öyle.
Yanlış anlamayın.
<laughs>
<laughs> Evet, sonraki mouse'umuza geçelim. İsmi Rampage SMX R47 X Jammer.
Bunun da ismi uzunmuş. <laughs>
Bayağı uzun.
Arkadaşlar, genelde şu anki bütün mouse'ların ortalama CPS'i zaten 8-10 CPS. Anlatılacak çok bir şeyleri yok yani. Sensörleri, mensörleri, DPI falan çok iyi. En fazla herhalde kaç DPI'ye kadar çıkıyordu? 1850 ve 2000'e kadar öne çıkan DPI olan mouse'lar var. Zaten hepsine uygun linklerin hepsini açıklamaya koyacağız böyle. Görürsünüz.
Evet.
Burada isimlerini söyleme amacımız ekrana fotoğrafları gelecek. Görürsünüz zaten onlarda. Bu da 8-10 CPS arası.
Aynen.
Öyle yani.
Ve sensör de iyi arkadaşlar. Valorant gibi oyunlarda da kullanılabilir. Ama mouse'a alışmanız birazcık sürebilir. Çünkü yapısı böyle biraz daha değişiktir. Biraz daha küçüktür. Yani genellikle küçük kardeşlerimiz tercih ediyor. Çünkü büyüklerin eline tam oturmaz. Onu en başından söyleyeyim. Mouse aldıktan sonra pişman olmayın. Diğer mouse'umuza geçelim. Claw Nexus X1. Arkadaşlar, Claw Nexus X1 yaklaşık 8-12, belki de 13'e kadar da çıkabilir. Godbridge için uygundur. Ben bu mouse'u kullanmış mıydım hatırlamıyorum ama bunun sweep point'i büyük ihtimalle düşündüğüm mouse arkadaşlar. Çünkü Eymen bunu hazırladı. Şu tekerleğin azıcık gerisinde arkadaşlar. Sweep point'i tatlı nokta. Kaymaz oradan yaparsanız sizin elinize oturacağını düşündüğüm mouse. RGB'si falan benim çok hoşuma gidiyor. Tabii ki sensörü de çok güzel. Fiyat performans 400 lira aralığında bulabilirsiniz. İkinci eli bulunmamaktadır.
Arkadaşlar, zaten bu koyduğumuz mouse'ların genelinde DPI kitleme özelliği var. Mesela bir tane tuşa atıyorsunuz DPI'yi. İşte düşürüp falan direkt tırt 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 gidebiliyorsunuz.
Evet.
O yüzden sıkıntı olmuyor. Zaten bu mouse'ları direkt böyle mesela ben biliyorsunuz tutarak drag click yapıyorum Godbridge'de, bu biraz daha zor. Ama bunları tutmadan böyle üstten rahat rahat drag click yapabiliyorsunuz. O yüzden kaymıyor yani, rahat rahat öğrenebilirsiniz.
Şimdi geldik benim en sevdiğim mouse'a. X-Raiders Knight. Arkadaşlar, en sevdiğim mouse bu. Sıra sende bu arada, sen de anlatma.
X-Raiders Knight miydi?
Aynen.
X-Raiders Knight arkadaşlar, bu mouse da güzel yani. Hepsi güzel ya. Biz kötü mouse zaten size önermeyiz. Bunların hepsini zaten biz önceden kullandığımız mouse'lar da oluyor. Biz direkt böyle Bloody ile falan başlamadık zaten.
Bu da 8 15 CPS herhalde, değil mi Emrullah?
Ben de zaten 8'de 13 CPS arası değişiyor kanka.
Bu da 8-10 CPS arası değişiyormuş arkadaşlar. Bunu Emrullah kullanmıştı, ben hatırlamıyorum.
Arkadaşlar, buradaki neredeyse tüm mouse'ları ben ve Eymen kullandık zaten. Inca Gaming'dir, Rampage Miracle 1 M1'dir. Ondan sonra GameTech Prime'dir. Hepsini kullandık ve bu mouse'ların 3-4 tanesinde GameTech'te falan 2x makro seçeneği var. Yani blok koyduğumuz tık var ya, sağ tık. 2x sayabiliyor. Bunu drag click'i ilk öğrenmesi olan arkadaşlar açabilir. Ama bunu normal maçlarda açmayın. Ban yersiniz. Sıradaki mouse'umuza geçelim kankam. Rampage Miracle M1. Arkadaşlar, Rampage Miracle M1 yaklaşık 450 liralık bir mouse. İkinci elini bulamazsınız. Ve 8-12 CPS yapılır. Yani bunlar tam Godbridge'lik arkadaşlar. Tam sizin için ayarladığımız mouse'lar. Sensörü konusunda pek diyeceğim yok çünkü güzel arkadaşlar. Butterfly falan 16'yı görür. 16-14 görüyor. Kullandığım mouse'lar biliyorum. Almanızı bu mouse'u, özellikle bu mouse'u tavsiye ediyorum. Çünkü neredeyse bu mouse hiç kaymıyor. Rokatlar gibi. İlk geldiğinde altında böyle kalın bir jelatin olacak. Onu sökmeyin, Godbridge yapacaksınız. Çünkü o lazım olur size. Sıradaki mouse'umuz Inca Gaming 327. Tam senin mouse.
Geldik benim elemana. Arkadaşlar, bu mouse var ya, beni ilk başta böyle deli ediyordu. Tabii ben bu mouse'u çözememiştim arkadaşlar. Ele öyle bir oturuyor ki çok rahat. Short drag click'te arkadaşlar mouse çözdükten sonra çok rahat yapabiliyorsunuz. 17 CPS'e falan çıkabiliyor short drag click'te zorladığınız zaman. Long drag click çok olmuyor. Teli falan yapabilecek bir mouse değil. Butterfly 22 CPS'e çıkıyor double click'li Butterfly. Normalde 12-15 arası. Gayet iyi yani.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ama sonuna kadar izlediğinizi öğrenmem için videoya bir şifre bırakıyorum. Ekrana nasıl yazıldığı gelsin. Ucuz Godbridge Mouse. Ekrana şu an nasıl yazıldığı çıktı. Eğer arkadaşlar 100 abone olursak tam tamına 5 VIP çekilişimiz var. Lonca alımımız vardır. Loncamız açılmıştır. Discord sunucumuzun linki açıklamalarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.